Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle üzgünüm. Geçen hafta gerçekten yani on beşi bilme olasılığım yüksekti. Güzel analizler yaptım. Kıl payı kaçtı diyebilirim. Bu hafta on iki bildik. Ama bilmeye devam edeceğiz. Ben bu peş, işin peşini bırakmayacağım. Biz beraber kazanacağız bir gün. Ama gerçekten yani o sonuçları gördükten sonra çok üzüldüm. Nasip, bakacağız artık. Bu hafta yine sizlere dedi, geçen hafta dediğim gibi analizlerini daha önceden yaptım. Şimdi kuponu beraber dolduracağız. Bu haftaki video daha da kısa olacak. Şimdi Beşiktaş Yeni Malatya maçı bir, Antalya Fener iki, Galatasaray Ankara Gücü bir, Trabzon Kasımpaşa bir, Fatih Karagümrük Erzurum iki, Gençler Birliği Antep bir, Göztepe Alanya sıfır, Rize Kayseri iki, Konya Başakşehir iki, Sheffield United Manchester City iki, Manchester United Arsenal bir, Udinese Milan bir veya sıfır, Roma Fiorentina bir veya iki, Mönchengladbach Leipzig bir veya sıfır, Alaves Barcelona. Bu maçı kapatın derim. Bütçeniz yoksa da bir veya sıfır girin. Ama ben bu maçı kapatıyorum. Totalde on iki T L yapıyor. Arkadaşlar bu yaptığım kupon yani bugün günlerden salı, yani Cuma'ya daha çok var. Arada Avrupa maçları var. Takımların nasıl döneceği, işte malum koronavirüs dünya çapında etkisini hala göstermeye devam ediyor. Artışlar devam ediyor. Bununla beraber şu an yaptığım kupon, bu kuponu oynamayın ama üstünde çalışabilirsiniz. Üstünde göz gezdirebilirsiniz kuponun. Ben bu şekilde e, oynayacağım gibi ama dediğim gibi işte Avrupa maçlarından sonra virüsün nasıl bir etki göstereceği e, konusunu bilmediğim için e, Cuma günü yine üstünden geçeceğiz biz bu kuponun. Cuma günü e, öğleden sonra tahminen kuponu yapmış olurum. Ya da akşama doğru. Yine sizlerle beraber görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ee, bana güvenin. Kanalıma abone, videomu da beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.